Yok efendim, sen de şu var bu var.
Aha, Toki'ler dolu.
Watch out!
Gördüm gördüm. Kime ne anlatıyorum ki? Ee, birazcık safe oynayın.
Peki. Ben uzak oynamıyorum ya. Yok.
Silah lazım.
Info versene. Nerede adam?
Watch out!
Abi benim tarafımda.
Kankam bir daha piklesene. Body shot'lı.
Ha, ner nereyi? Tamam.
Kankam bir daha pikle. Adam burada.
Benim önümde.
Marked a
Büyük evde.
Gördüm gördüm.
location.
Dur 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 dur. Pikleme pikleme pikleme.
Gel tutayım gel tutayım gel.
Boost dönüyorum.
Bir dakika bekle.
Abi.
Ben de.
Hay Allah be.
Hayır, bayılmıyorum.
Ersin olacak belki.
Dostum var da sorun değil aslında da.
Olmadan.
Bu var.
Gelme gelme. Sen çok tez canlısın.
Toki'ler, Toki'deki adam açıkta.
Gelme.
Toki'deki adam açık.
Safe oyna.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Benim yanıma gel.
Awesome.
Dört numara benim.
Info atabilir misiniz? Nereden sıktı?
Watch out!
Ee, Toki, Toki'den sıkı büyük ihtimalle ya.
Tamam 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 tamam. Bekle, adam geliyor.
Gel abi benim buraya lan. Abi Yasin abi sen sandım ya. Adam direkt geldi ya. Toki falan geldi.
Ben şu piramide gidiyorum.
Tamam, önemli değil ya.
İnşallah adam yok.
Önemli değil. Kafanıza göre takılın. Çıkmıyor adam, gördün mü?
O zaman şöyle yapalım abi. Biz üç numarayla piramide iniyoruz. Ee, sonra sen oraya temizliği.
Yasin abi temizler ya orayı.
Kankam çık yukarı.
Abi benim M dört yüz on altı vardı.
Bir destek. Vallahi bir destek.
Bekle. Vay arkadaş. Bu kim lan?
Botlarımız yok.
Bot, Allah belanı vermesin bot.
Abi bu maçtan sonra e, şey yapacak mısın ya o da?
Yapacağım yapacağım.
Awesome.
Veya
Yapacağım dostum. Halledeceğim.
abi senin mini laneti var.
Hayatımda... Kankam bekle orada.
Yasin abi senin yükseltileri min çıkarman lazım.
<laughs>
Mini bana.
Öyle deme. O zaman aynen oyun diyor ki artık şu miniyi verin çıkartın diyor.
Body shot yedi.
Her şeyi çıkartın bize.
Kankam bir pik der misin? Harbiden.
Kankam pikler misin? Kask birim var ha. Bir spreye giderim.
Ya.
Bir oyuncu sizi görüp de piklemiyorsa sıkıntı.
Dur, dur, lootum biraz kötü abi ya.
Bak pozisyon alıyor. Pozisyon almam lazım. Bir saniye dostum.
Sanırım kanka şey olsaydı böyle mini yerine bir kar, biz onun yerine bir M dört muhteşem ikili.
Ya olsa amenna diyeceğim de.
<laughs>
Hmm.
En azından yani biz onun yerine e, bir A K falan olur ya. Biz zaten sevmiyorum ben. Helal. Adam drop almış. Büyük ihtimalle şuradaki arkadaşı.
Yasin abinin yayınını takip ediyorum.
Awesome.
Bir iki saniye geride.
Bu nerede?
Üç yerlere galiba. Uy adam.
Siz ne yapıyorsunuz lan burada?
Biraz abi.
Yasin abi yargın mı doğan?
Awesome.
Yok kuariye verir ya büyük ihtimal.
Adam beni ne uğraştırdı ya.
Kuariye.
Hacı çıkıyorsan çık oradan.
Oha hiç bilmiyorum.
Aha Primo bu.
Ortada. Abi alan alan bulduk.
Aa! Primo Primo alanda.
Deminki elemandı biliyor musun? Bunlar deminki eleman. Adam loot'unu tekrar aldı, yine aynı bana <laughs>
Awesome.
Aynen.
öldü.
<laughs> Kader abi.
Biliyorum da alırım ben onu tekrar.
Daha açıkta.
Abi altı x. altı x abi.
O adam ya şey artık <laughs> Uzi istiyor baksana.
Adam Uzi'yle sıkıyor. Bak ya.
Abi alırsın ya.
Kankam.
Adam Uzi ne sol
Ananı avradını. Lan sen nereden çık?
sol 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 sol.
Abi kaç kişi sıkıyor? Yok artık. Oo, oo, oo. Arka takım da var. Arka da var. dört iki en az iki üç takım bana sıkıyor. Bak kritik, çok kritik yerler.
Awesome.
Tepeden çok korkuyorum bak. Biri pat diye çıkıp sıkabilir. O kadar oranın potansiyeli o kadar yüksek ki.
Aynen. Hangar hangar dolu büyük ihtimal.
Kankam ne yapıyorsun orada?
Aynen öyle. <laughs> Ben çok abi. Abi,
Abi
abi sprey gitmedi ya.
niye atamıyorum ben spreyi ya? Kankam? Hey hey hey.
Abi birazcık öne git. Bence alana gir. Birazcık öne gitsen alana gireceksin. Öldü öldü ya.
Yapıyor. Helal.
Awesome.
Uy.
Güzel spreyli.
Sağ dolu. Abi karakter bug'a giriyor. Niye böyle bir şey oluyor?
Abi adamın lootuna baksana. Senin kas.
A K M altı X bu normal bir şey ya benim gözümde. A V M demiyorum ben bu silaha.
Aynen.
Şimdi
Ama A K olmasaydı yerine M yedi falan olsa daha iyi olurdu. A K tekti ya. Az önce zaten gördük zaten.
kesinlikle. Kankam çık oradan. Çık kankam. Cover'da durma, cover'da durma. Dursan da bir şey değişmez zaten.
Ya spreye bak.
Bu adı var hayatta var. Abi spreyen adamsın ya.
Awesome.
Menos Sprayman.
<laughs> Bir mezarcı kadar olmasak da fena değiliz. Ha.
Abi yap.
altı x abi.
Drop dolu.
Aa, bak geldi oraya.
Gördüm gördüm. Sağda dolu.
Çok zor ya. Drop'a Abi drop'tan eğer adam A V M aldıysa iki yerdesin aslında.
Çok kötü yerdeyim biliyor musun?
Biraz. Eğer o YouTuber falansa çok iyi denk geldi. Lan oy.
Ay.
Abi sen oynuyorsun bu oyunu ya.
Kankam dur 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 dur.
Ben Yasin abi tek kalmaktan korkuyorum.
Hey hey hey.
Peki ne aldı M K'yla? Drop'taki aldı büyük ihtimal.
Yapacak bir şey yok.
Abi o Ay abi ulta bakman lazım ama ben. Drop ultuna benziyor.
Allah loot'a bak. Yasin abi M yirmi dördü niye almadın?
Bir saniye. M yirmi dört var ya. Hey, sakin.
Allah abi abi çok açıksın.
Buradan backstep yiyeceğim. Ya bu adam yüzünden öleceğim ya.
Yani saati.
Öyle bir his var içimde.
Abi araba yok mu ya? Bence var bak adama doğru sisli.
Kanka baksana oradan. Bak oradan.
Awesome.
Helalsin abi. Kulübü alırsın aslında. Ama bombalı biraz daha
Kankam. Siz biraz daha fightlaşın orada.
Yasin abi tepeden doğru arkalayabilirsen arkala.
Sağdan backstep yiyeceğim, iyi izleyin.
Aha kulübe.
Alanı buraya verdi.
bir aynen.
Yelek.
Abi alacaksın onu sen. Helal ya.
Ah, kahretsin ya.
Lan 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 lan. Groz. Groz ya.
Of of.
Aga be.
Aga be. Biz abi kaçardık on kilo verdin tiktok maçtı.
Abi cana bak ya. Cana bak ya.
Aga be Yasin abi.
Sıçayım ben böyle işe. Sen e-sporcu mu? <laughs> Ya arada oluyor böyle şeyler. Of. Lan nazar değdi ya.
Abi bence de.